Merhaba gençler. Bugünün son videosu çözelim. 16. soru. Bu parçada sözü edilen karakter aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilemez? Bakalım karakterin özellikleri nelermiş? Okuyorum. Marquez, Gabriel Garcia Marquez. Kolera Günlerinde Aşk adlı romanında, ki bunun filmi de var, izlemenizi tavsiye ederim. Akıldan kolay silinmeyecek bir Fermina Daza portresi çizer. Soylu ve ulaşılmaz olması onu roman boyunca farklı bir konuma yerleştirir. Abartısız davranışları, kendine güveni, Marquez'in kaleminden çıkan tüm kusursuzluğuna rağmen sıradan insan halleri de sezilir. Yaşlılığında kiliseden çıkarken ayağının tökezlemesi, aşırı heyecanlanması okurun ona yakınlaşmasını sağlar. Bir dönemin katı kuralları ile büyüyen ama katı kurallara asla boyun eğmeyen bir kadın tipidir. Mantık ve duygularının birbirine karışmasına izin vermez. Yani dengeli. Roman boyunca da kendi sınıfından evli bir kadının davranışlarını sergiler. Evet, altı çizili yerlere bakalım şimdi. Mantıklı ve dengeli demişiz. Mantık ve duygularının birbirine karışmasına izin vermez. Evet, A seçeneği bu sözü edilen karakterin bir niteliğidir. Devam edelim. Sade, abartısız davranışlar, içten aşırı heyecanlanması okurun ona yakınlaşmasını sağlar. Bir samimiyet, içtenlik samimiyet demektir. Geçiyorum. Kuralcı, bu dursun bakalım. Özgürlüğüne düşkün, evet, katı kurallara asla boyun eğmeyen demiş, özgürlüğüne düşkün. Fakat metinde onun kuralcı olduğundan bahsetmemiş. Bir yerde geçiyor. Bir dönemin katı kuralları ile büyüyen, evet, ama devamında demiş ki ama katı kurallara asla boyun eğmeyen. O halde kuralcı diyemeyiz. Cevap D seçeneğidir. 17. soruyu çözelim. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Şimdi parçayı okuyalım. 19. yüzyıl çetin yani zorlu roman savaşlarıyla ünlüdür. Başlangıçta Rus yazarlarının evlerinde verilen edebi davetlerde, ardından Fransız saraylarında, İngiliz şatolarında, İtalyan kalelerinde roman erişilmez, üzerine toz kondurulmaz ve herkesin ulaşamayacağı anlaşılmaz bir kalıba dökülür. Hele ki 20. yüzyılın yeni klasiklerinin döneminde roman bir grup azınlığın elindedir artık. Romanın biricikliğinin bir edebiyat oligarşisinin tek eline bırakılması ile birlikte bu anlayış zirveye ulaşır. Artık roman anlattığı halkın, yoksulluğun, çaresizliğin ve yalnızlığın romanı değildir. Onu üreten sanatçı özel, anlayan da deha olarak kabul edilmektedir. Okur sadece okurdur artık. Hatta 20. yüzyılın ikinci yarısıyla kitle iletişim araçlarının ürettiği reklam müşteri ilişkisi içinde bir alıcıdan fazlası değildir. Okuru sadece alıcı olarak görürler. Roman yazarları ise çok üst taraflardadır, çok elittir, herkes ulaşamaz. Böyle bir şey. Parçada bunlardan bahsetmiş. Şimdi seçenekleri okuyalım.
A seçeneği, romancılar arasındaki derin tartışmalar roman türünün gelişimini yavaşlatmıştır. Romancılar arasında bir tartışmadan hiç söz edilmemiştir. Geçiyorum. Ulaşılabilir bir seçenek değildir. B seçeneği, romancıların halktan kopması insanların romandan uzaklaşmasına yol açmıştır. Romancılar halktan kopmuş. Bundan dolayı da insanlar romanlardan uzaklaşmış dememiştir. Evet, romancılar halktan kopmuş değil belki ama romancıların çok ulaşılmaz olduğu anlatılmış. Fakat bundan dolayı da insanların romandan uzaklaşması söz konusu değildir. Geçiyorum. C seçeneği, ünlü sanatçıların sadece romana odaklanması nitelikli ürünler verilmesini sağlamıştır. Böyle bir yargı yok. Geçiyorum. D seçeneği, tarihin bir evresinde roman sanatı herkesin ulaşamayacağı bir yerde konumlandırılmıştır. Evet, parçada altını çizmişiz zaten. Erişilmez, üzerine toz kondurulmaz ve herkesin ulaşamayacağı demişiz. O halde tarihin bir evresinde roman sanatı herkesin ulaşamayacağı bir yerde konumlandırılmıştır diyebiliriz. Cevap D seçeneği. E seçeneği, romanlarının anlaşılmadığını düşünen yazarlar okurları önemsizleştirmeye çalışmıştır. Romanlarının anlaşılmadığını düşünen yazarlarla ilgili hiçbir bilgi yok. Geçiyorum. Cevabımız D seçeneğidir. 18. soruya devam edelim gençler. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım. 19. yüzyıl çetin roman savaşlarıyla ünlüdür. Başlangıçta Rus yazarlarının evlerinde verilen edebi davetlerde, ardından Fransız saraylarında, İngiliz şatolarında, İtalyan kalelerinde roman erişilmez, üzerine toz kondurulmaz ve herkesin ulaşamayacağı anlaşılmaz bir kalıba dökülür. Romanın ulaşılmaz bir yerde konumlandırıldığından bahsetmiş. Devam edelim. Hele ki 20. yüzyılın yeni klasiklerinin döneminde roman bir grup azınlığın elindedir artık. Romanın biricikliğinin bir edebiyat oligarşisinin tek eline bırakılması ile birlikte bu anlayış zirveye ulaşır. Evet gençler, roman bir grup edebiyat oligarşisi. Şimdi burada oligarşinin ne olduğunu anlatayım ben. Oligarşi Yunanca bir kelimedir. Oligarşi Yunanca bir kelime. Aslında çok duydunuz. Muhtemelen televizyonu, haberleri izlerken daha çok yönetimle ilgilidir değil mi? Yani bir azınlığın yönetimi. Yani ayrıcalıklı ve mutlu azınlığın yönetimi. Hatta haberleri izlemişseniz oligark kelimesini çok duymuşsunuzdur. Mutlu bir azınlığın yönetimi demektir. Şimdi altı çizgilere baktığımızda romanın biricikliğinin, biriciklik, teklik, bir edebiyat oligarşisinin tek eline bırakılması. Yani roman sadece bir azınlığın elinde. O halde seçeneklere bakalım. Özgün romanlar yazmanın dar bir yazar grubuna özgü bir ayrıcalık olarak görülmesi. Evet, özgün romanlar yazmanın yani biriciklik, dar bir yazar grubuna özgü oligarşi demiş zaten. Gençler dikkat ederseniz aslında altı çizili yeri çağrıştıran ya da buraya bir göndermede bulunan bir ifade daha var. Bir grup azınlığın, yani oligark ya da oligarşi kelimesini bilmeseniz de aslında buradan çıkarabilirsiniz. Cevap A seçeneği demiştik. Diğerlerine bakalım.
Roman türünde başarıya ulaşmış kişilerin roman yazmayı bırakması. Roman yazmayı bırakmasından bahsetmemiş. Geçiyorum. Roman konusunda hiçbir birikimi olmayan kişilerin roman yazmaya başlaması. Roman yazmaya başlamasından da bahsetmemiş. Hiçbir birikimi olmayan kişilerden de bahsetmemiş. Geçiyorum. D seçeneği roman türünde eser veren sanatçıların sayısının hızla azalması. Böyle bir sayının azalması parçada geçmiyor. Altı çizili yerde bunu anlatmıyor zaten. E seçeneği edebiyat dünyasında nitelikli roman ile niteliksiz romanı ayırt edecek yetkinlikte çok az kişinin kalması. Böyle bir ayrım da yok. Yani nitelikli ve niteliksiz romanı ayırt edecek bir kişiden de bahsedilmemiş. Altı çizili yerde geçiyorum. Altı çizili yer bize romanın mutlu bir azınlığın elinde olduğu bunu anlatıyor. Yani özgün roman yazmanın dar bir yazar grubuna özgü bir ayrıcalık olarak görülmesi altı çizili sözle anlatılmak istenendir. Cevap A seçeneğidir. 19. soruya devam edelim gençler. Bu parçada konuşan kişiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım konuşan kişi kimmiş? Seyirciyle hiçbir zaman buluşamayan, birkaç festival gezdikten sonra unutulan ve gerçekten de unutulmayı hak eden filmlere her yıl yenileri ekleniyor. Evet, siz de merak ettiniz mi bilmiyorum. Zaman zaman festivaller olur. İstanbul Film Festivali ya da Cannes Film Festivali diye. Bu filmlerin çoğu gişede iş yapmaz. Yani aslında çoğunu biz izlemeyiz. Fakat hep şunu merak ettim. Bunlar parayı nereden alıyorlar? Bu kadar film yaparken. Yani isim vermeyeceğim. Bizim yönetmenlerimiz de var. Film yapıyor. Fakat sinemada ya da gişelerde bir karşılığı yok. Bunları kim finanse ediyor diye hakikaten çok düşündüm ben. Muhtemelen siz de düşünmüşsünüzdür. Neyse ben cevaplarını biliyorum. Geçiyorum. İlk cümleyi tekrar okuyacağım. Seyirciyle hiçbir zaman buluşamayan, seyirciyle buluşamayan, birkaç festival gezdikten sonra unutulan ve gerçekten de unutulmayı hak eden filmlere her yıl yenileri ekleniyor. Devam edelim. Üstelik bu filmler gerek parasal destek gerekse teknik imkanlar açısından hemen her tür fırsatı kullanarak tamamlanıyor. Yani imkanları varmış aslında. Öte yandan bu filmlere verilen finansal desteklerin onca çabanın, emeğin, umudun büyük bir talihsizlikle sonuçlanması da ayrı bir hayal kırıklığı. Talihsizlikle sonuçlanıyormuş. Mazeret ve şikayet başarısızlığın müttefiki olabilir. Ancak bu sözde dayanışma mağlubiyetin sahici sebeplerini örtbas edemez. Bir mazeret ve şikayet varmış bu başarısızlıkta. Devam. Ortada bir yetersizlik var ve bu yetersizlik sadece bize özgü bir sorun değil. Bütün dünyada aynı estetik fakirliğin izlerini görmek mümkün. Evet, bize burada özellikle festivallerde yayınlanan filmlerin aslında başarısız olduğunu anlatmış. Şimdi seçenekleri okuyalım. A seçeneği filmi ilgi görmeyen kişilerin sunduğu bahaneleri reddetmektedir. Evet, mazeret ve şikayet bunları reddeder. Geçiyorum. B seçeneği kimi filmlerin yeterli bütçelere karşın başarı elde edilememesinden yakınmaktadır. Evet, böyle bir yakınma var.
Üstelik bu filmler gerek parasal destek gerekse teknik imkanlar açısından yeterlidir diyor. Ama buna rağmen başarısız olmuşlardır. Geçiyorum. C seçeneği filmlerdeki niteliksizliği genel bir estetik eksikliğine bağlamaktadır. Evet, aynı estetik fakirlik demiş son cümlede. C seçeneğine ulaşılabilir. Geçiyorum. D seçeneği bazı filmlerin izleyiciyle buluşmayı hak etmediğini düşünmektedir. Evet, parçanın üst tarafında gerçekten de unutulmayı hak eden demiş. Yani D seçeneğine ulaşılabilir. E seçeneği yoğun emekle çekilen filmlerin teknik altyapısını zayıf bulmaktadır. Oysa ki bize teknik imkanlar açısından her türlü fırsatı vardır demiş. Yani teknik açıdan yetersiz değil. Sadece estetik açıdan yetersizdir. Bu başarısızlık dolayısıyla aslında bir nevi kızıyor bunlara. E seçeneğine ulaşılamaz. Yani söylenemez. Cevap E seçeneği olacaktır. 20. soruyu çözelim gençler. Hem bu videonun hem de bugünün son sorusu. Ben yoruldum. Muhtemelen siz de yoruldunuz. O halde çözelim ve dinlenelim. Böyle düşünen bir felsefeci aşağıdakilerden hangisine karşı çıkmaktadır? Felsefeci bir şeylere karşı çıkıyor. Okuyalım. Platon'un ortaya koyduğu bir görüşe göre dil ile dünya arasında bir ilişki vardır. Bu ilişki Aristoteles'te bir simetri ilişkisine dönüşür. Aristoteles'in söylediğine göre dünyada nesneler olduğu için dilde cins isimler, nitelikler olduğu için sıfatlar ve edimler olduğu için de fiiller vardır. Yani bize şunu söylüyor. Mesela bu bir kalem. Cisim olduğu için bir cins isim var. Aynı zamanda bunun bir niteliği, yani beyaz kalem, niteliği olduğu için sıfatlar var. Aynı zamanda edim, beyaz kalem kırıldı dediğimizde edim olduğu için de eylemler vardır. Beyaz kalem kırıldı. Devam edelim. Dil dünyanın aynasıdır. Dünya ile dil arasında birebir karşılıklık ilişkisi bulunmaktadır. Ancak dünyada ve ya da mesela gibi bağlaçların karşılığının olmaması nasıl açıklanacak? Yani bize diyor ki beyaz kalem kırıldı bir anlamı var. Evet doğru. Dünyada bir karşılığı var. Fakat ve ya da mesela gibi bağlaçları nasıl açıklayacağız? Şimdi soruyu bir daha okuyalım. Böyle düşünen bir felsefeci aşağıdakilerden hangisine karşı çıkmaktadır? Sizce neye karşı çıkıyor? Beyazın bir karşılığı var gerçek dünyada. Kalemin de var, kırıldığının da var. Bunu savunan dilciler var ya da felsefeciler var. Fakat diyor ki ve ya da mesela gibi anlamsız. Yani gerçek dünyada karşılığı olmayan bu kelimeleri nasıl açıklayacaksınız? Şimdi seçeneklere bakalım. Dil düşüncenin yansıtım aracıdır. Düşünceden bahsetmemiş. Geçiyorum. Varlıklar olmadan sözcükler olmaz. Evet. Varlıklar olmadan sözcükler olmaz diyen kişiye demiş ki ve ya da mesela gibi sözcükler var. Bunları nasıl açıklayacaksınız? O halde B seçeneğine aslında karşı çıkmıştır. Yani varlıklar olmadan sözcükler olmaz diyen kişiye demiş ki ve diye bir sözcüğüm var ama bir varlık yok. Ya da diye bir sözcük var ama varlık yok. Mesela diye bir sözcük var ama bir varlık yok. Aslında filozof B seçeneğine karşı çıkmıştır. Varlıklar olmadan sözcükler olmaz diyene karşı çıkmıştır. Diğerlerine bakalım. Sözcüklerin oluşumunda kültürler belirleyicidir. Böyle bir yargı yok. Geçiyorum. Düşüncenin gücü dilin zenginliğine bağlıdır. Düşünce ile dil zenginliği arasında bir ilişki kurmamış ve buna karşı çıkmamıştır. Geçiyorum. Dil olmadan düşünce olmaz. Buna da karşı çıkmamış. Filozofun asıl karşı çıktığı şey varlıklar olmadan sözcükler olmaz diyen kişidir. Çünkü ona şunu söyler. Ve ya da mesela gibi bağlaçları ne yapacaksınız? Evet, cevabımız B seçeneğidir. Evet gençler, böylelikle bugünün de son sorusunu çözmüş olduk. Ben yoruldum. Muhtemelen siz de yoruldunuz. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.